Herkese merhaba arkadaşlar, kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda sizlere CoinList'in yeni duyurmuş olduğu bir ön satıştan bahsedeceğim. Bu videoda hem CoinList'in quizini dolduracağız hem de sizlere detaylı bir proje incelemesi sunacağım. Ki şu anda saat görüyorsunuz sabahın beşi ve yani saatlerdir bu projeyi inceliyorum. Sırf sizlere projenin ne olduğunu daha iyi anlatabilmek için. Quiz cevapları zaten basit, onları her türlü birkaç gün içinde doldurabilirsiniz. Bu yüzden quiz cevaplarını sizlere hızlıca verip direkt projeyi anlatmaya geçeceğim. Önemli olan çünkü burada proje. Quiz cevaplarını zaten eminim ki kimse dinlemiyordur. Direkt cevapları doldurup kaydını yapıyordur, çıkıyordur. Bu yüzden biz bu videoda asıl olarak projeyi inceleyeceğiz. Şimdi direkt quiz cevaplarına ve ön satış detaylarına değinerek proje incelemesine geçiyorum. Şimdi Gods Unchained projesi gördüğünüz gibi burada register tarihleri, yani kayıt tarihleri vesaire yazıyor. Burada proje hakkında bilgiler yazıyor. Bunları zaten inceleyeceğimiz için hızlıca direkt satış opsiyonlarına geçiyorum. Şimdi opsiyon birde sıfır nokta üç yüz otuz altı centten satılacak. Opsiyon ikide ise sıfır nokta yirmi dört centten coinler satılacak ve satış tarihini gördüğünüz gibi on üç Ekim olarak burada yazıyor ve satış saatleri de gene aynı şekilde bizim saatimizde sekizde ve bizim saatimizde gece ikide olmak üzere gerçekleşecek. Şimdi birinci aşamada yirmi milyon coin satılacak. İkinci aşamada on beş milyon coin satılacak ve minimum limitler ikisinde de yüz dolara beş yüz dolar. Burada yirmi milyona on beş milyon olduğu için birinci aşamada ve ikinci aşamada maksimum kaç kişinin alacağını gelin bakalım. Birinci aşamada burada yazmıştım on üç bin dört yüz kırk kişi. Eğer herkes beş yüz dolarlık alırsa on üç bin dört yüz kırk kişi de bitmesi gerekiyor. İkinci aşamada ise herkes maksimum alırsa yedi bin iki yüz kişi de bitmiş oluyor. Bu şekilde de ön satış gerçekleşiyor. Limitler burada coin miktarını maksimum arıza vesaire bölerek zaten toplam alınabilecek miktarı bölerek bulabiliyorsunuz kaç kişinin alabileceğini. Şimdi buradaki vesting sürelerine bakalım. Birinci aşamada daha pahalıya alıyorsunuz ama bunun karşılığında da doksan gün hiç coin almadan doksan günün sonunda direkt yüzde ellisini alıyorsunuz. Kalan yüzde ellisi ise on iki ay içinde kademeli olarak gelecek. Bu nasıl gelecek derseniz, atıyorum siz beş yüz adet coin aldınız ya da iki yüz kırk adet aldınız diyelim. iki yüz kırk adetin yüz yirmi adeti direkt doksan gün sonra geliyor. Kalan yüz yirmi adeti ayda on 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 şeklinde on iki ayda gelecek şekilde dağıtımı gerçekleşiyor diyebiliriz. İkinci aşamada ise daha ucuz alıyorsunuz ama burada da doksan gün coin'i hiç almıyorsunuz. Yani doksan gün sonunda herhangi bir yüzde elli kısım almıyorsunuz. Direkt on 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 alacak şekilde on iki aya yayılma tarzında alıyorsunuz. Buradaki avantaj ise yüzde ellisini direkt mesela beş ay altı ay beklemeden alabilmeniz diyebiliriz. İkisi de avantajlı gözüküyor. Toplam coin miktarına baktığımızda ise fiyatın önceki satışlara göre gayet uygun olduğunu da söyleyebilirim. beş yüz milyon civarı toplam supply'a sahip. Burada yine toplam supply'a birlikte bakarız. Zaten coin'e tıkladığımızda orada bize gösteriyor. Burada Ghost Token'e tıklayalım. Gördüğünüz gibi toplam coin miktarı beş yüz milyon. Community'ye ayrılan dediği burada oyunda altı senede elde edebileceğiniz, yani oyunda altı sene boyunca dağıtılan işte görevlerle, oyundan kazanılanlarla birlikte elde edilecek olan coin arzı diyebiliriz. Bu da otuz beş milyonda coinlist olsun, diğer ön satışlar olsun, toplam satışlarla satılan coin miktarı diyebiliriz. Evet, satış opsiyonları bu şekilde. Buradan opsiyon bir ve opsiyon ikiye katılmak için tıklayabilirsiniz. Buna zaten White Paper'da gösterecektim fakat burada daha büyük, burada gösterebilirim. Burada dediğim gibi yüzde otuz dördü coin arzının oyundan kazanılacak. yüzde yirmi beşi rezerv olarak ayrılmış. yüzde yirmisi gene işte community, ekosistem fonu olarak ayrılmış. yüzde yedi community allocation tahsis olarak, yüzde yedi token sale, gerisi de aynı şekilde satış olarak devam ediyor. Burada coin arzının nasıl dağıldığını görebiliyorsunuz. Burada da yetmiş ayda coin miktarının maksimum arza ulaşabileceğini görüyorsunuz. Yani ilk iki yıl içerisinde coin arzı iki yüz milyonu biraz geçik şekilde olacak. Buralarda aktif staking gelirleri olacağından bahsediyor. İşte gods coin tutanlar, stake edenler vesaire bunlardan kazançlar elde edebilecek ve tüm ödemeleri bu coin'le yapabileceksiniz vesaire gibi, aynı şekilde N F T'leri bununla alacaksınız şeklinde gods token'in nerelerde kullanılacağından bahsediyor. Burada oyun üzerine bir video var ki bundan gene en sonda bahsedeceğim. Burada projenin yatırımcılarını vesaire görebiliyorsunuz. Burada Immutable X'i de görüyorsunuz. Immutable X gene CoinList üzerinde bir ön satış düzenlemişti. Bu projenin gerçekten Ethereum'a yani devrim niteliğinde bir proje olduğunu söylemiştik. Layer iki katmanında sıfır gaz ücreti, yani transfer ücretlerini sıfıra düşürecek bir projeydi. Gördüğünüz gibi bu oyunda tamamen Immutable X ağına inşa edilecek şekilde N F T'leri sıfır fee üzerinden alım satımını yapabileceğiniz bir sistem oluşturuyor. Yani siz beş dolarlık kartı alırken elli dolar fee ödemeniz gerekiyorken Immutable X sayesinde beş dolarlık kartı hiç fee ödemeden alabileceksiniz. Bu yüzden Immutable X bu projeler için gerçekten harika bir ihtiyaç diyebiliriz. Yani Kusama'da, D O T'da, parachain'ler için vesaire Moon, Beam ne anlama geliyorsa Ethereum'da, N F T'lerde de Immutable X o anlama geliyor diyebiliriz. İşte burada yol haritası vesaire yazıyor, ekip yazıyor vesaire vesaire. Bunlara geçiyorum. Şimdi hızlıca quiz cevaplarına gelelim. Burada dediğim gibi opsiyon bir ve opsiyon iki kayıt linki bulunuyor. Opsiyon bir kayıt linkine tıkladığınızda sayfa sizi yönlendiriyor. Hızlıca buraları geçiyoruz. Zaten birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler de buradan aynı şekilde takip edebilirler. Türkiye seçtik, onayladık. Evet, şimdi sorular geldi. Soruları Türkçe'ye çevirmiyorum. Direkt buradan bakarak işaretleyebilirsiniz. Blockchain üzerine bir kart oyunu işaretledik. Ethereum ve Immutable X üzerine olduğunu ağın seçiyoruz. Birinci opsiyonda yirmi milyon, ikinci opsiyonda on beş milyon satılıyor. Buna az önce baktık. Dördüncü soru direkt uzun olan, hiç okumanıza, düşünmenize gerek yok. Beşinci soru geliyorsunuz burada birinci opsiyonda yüzde ellisi doksan gün içinde açılacağı yazıyordu. İkinci opsiyonda ise doksan gün hiç açılmayacak ve on iki ayda açılacağı yazıyordu. Yani uzun olan seçenek. Altıncı soru dört coin'i seçiyoruz. Bitcoin, Ethereum, U S D C ve U S D T ile ödeme gerçekleşiyor. Opsiyon bir sıfır nokta üç yüz otuz altıdan, opsiyon iki sıfır nokta yirmi dörtten satılacak. Burada gene uzun olanı seçiyoruz. CoinList'i seçiyoruz ve uzun olanı seçiyoruz. Daha sonra onaylıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi opsiyon bire kaydımızı yapmış olduk. Aynı şekilde opsiyon ikiye kaydınızı yapmanız gerekiyor. Hızlı hızlı gene dolduruyorum. Soruları birincisinde zaten yapmıştık. Gene göremeyenler veya zaten takip edemeyenler videoyu durdurarak da işaretleyebilirler. Gene burada hızlı hızlı işaretliyorum. Evet, tüm quiz cevaplarını işaretledim ve onaylıyorum. Gördüğünüz gibi hem opsiyon bire hem de opsiyon ikiye kaydımızı yapmış olduk. Şimdi proje incelemesine geçelim. Şu anda dediğim gibi bu Play to Earn projelerinden bir tanesi. Gods Unchained projesi tamamen bir kart oyunu. Oyun iki bin on sekizde başlamış ve ciddi kullanıcı sayısına ulaşmış durumda. Şimdi artık N F T sistemine ve coin, blockchain vesaire sistemine geçerek bu oyunu daha da ileriye taşıyorlar diyebiliriz. Şu anda ben üyelik oluşturdum ve hesabımda bulunuyorum. Burada işte kaç kartım olduğunu vesaire gibi seçenekleri görebiliyorsunuz. Burada projeden biraz bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi oyun oyna, topla, trade et ve yüksel üzerine. Yani siz oyunu kart oyununda tamamen işte kart oyunu oynayanlar daha iyi bilirler. Kart oyununu bildiğiniz gibi destenizi diziyorsunuz, savaşıyorsunuz vesaire. Oyunda elde ettiğiniz tüm kartları N F T'ye çevirebiliyorsunuz. Kartlarınızı gelip burada marketten alım satımını yapabiliyorsunuz. Ghost Token çıktığı zaman tüm kart alım satımlarını, N F T'ye çevirme işlemlerini ve oyundan kazanacağınız para birimlerini Gas Token olarak yapabileceksiniz diyebilirim. Şimdi burada bazı konuları belge olarak hazırlamıştım. Gods Unchained projesi E R C yirmi yani Ethereum üzerine inşa edilmiştir. Immutable X ağından yardım alarak da sıfır gaz ücretiyle birlikte N F T'lerin alım satımını kolaylaştırmış ve Immutable X platformu üzerinde N F T'lerin satışını gerçekleştirerek hacmini kat ve kat arttırmıştır diyebiliriz. Dediğim gibi gaz jetonları ile işte staking yapıp ödüller elde edebileceksiniz. Oyundan kazanabileceksiniz. N F T'ler oluşturup satabileceksiniz. Kartları gaz jetonlarıyla alabileceksiniz ve her projede olduğu gibi yönetim dediğimiz, yani ne kadar coin tutarsanız oyunda o kadar oy hakkına sahip olup oyunun gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz diyebiliriz. Oyun tamamen dijital kart oyunu ve sahip olduğunuz kartlar ve eşyalar ile herkesi daha takas edebileceğiniz kıt varlıklardır diyor. Buradaki kıt varlıklardan kasıt sınırlı, nadir, ender varlıklar diyebiliriz. Mesela bir kart grubundan yüz milyon adet varsa bu yüz milyon adetle sınırlandırılmıştır. Burada oyun oynamaya ve topluluğa harcadıkları zaman ve çaba için ödüllendirilmelidir diyor. Bu da doğal olarak kazandığınız N F T'ler ve oyun parasını doğrudan gerçek paraya dönüştürebilmenizden bahsediyor. Immutable X dediğimizde zaten onun sayesinde N F T'lerin alım satımı hızlandı diyebiliriz. Aktif staking, burada gods coinlerinizi staking ederek gelir elde edebileceksiniz. Gene dediğim gibi N F T'leri işleyebileceksiniz. Yani kartlarınızı N F T'ye çevirip markete koyabileceksiniz. Ve yönetim dediğim başta zaten karar verme mekanizmalarına vesaire katılabileceksiniz. Şimdi Gods Unchained sitesine geliyorum. Burada siteye üye oldum. Web siteleri bu şekilde. Ondan önce bir white paper'da yatırımcılarını size göstermek istiyorum. Burada yatırımcılar arasında zaten sizin dikkatinizi çekecek ilk şey Coinbase'dir.
Bunların yani adını bile söylesem birçoğunuz dikkat etmeyecek. Hadi O K X tamam, Coinbase tamam. Diğerlerini dinleyeceğinizi bile sanmıyorum. Ama gerçekten yatırımcıları gayet iyi ve fazla olması az olması önemli değil. Yani neden az yatırımcısı var, acaba kazandırmayacak mı diye düşünmeyin. Yüzlerce yatırımcısı olup zararına çıkan projeler var. O yüzden bu yatırımcılara aldanmayın. Ama Coinbase gerçekten en büyük etkenlerden bir tanesi. Burada zaten şu tablolara değindim. Bu white paper'a web siteleri üzerinden ulaşabiliyorsunuz. on milyon dolar geri elde etmişler. sekiz yüz seksen bin civarı trader'a sahipler. yirmi üç milyon dolarda yirmi üç milyon dolarda alım satım hacmine sahipler N F T'ler üzerinde. dört yüz elli binden fazla da kullanıcısı bulunmakta ve bu Gods Coin ile birlikte zaten CoinList üzerinde reklamını da yapmış olduğundan dolayı hızla kullanıcısının artacağını düşünüyorum diyebilirim. Burada oyun içeriği hakkında bilgiler yer alıyor. İşte coin nasıl kullanılacak, token nerelerde işlevsel olacak vesaire. Coin miktarının dağılımını burada diğer gösterdiğim grafikten daha detaylı olarak vesaire de görebiliyorsunuz. Videonun başında altı yılda açılacağını söylemiştim. Onu buradaki bilgiye göre söylemiştim. Yine aynı şekilde buradaki yüzde otuz dörtlük kısmında altı aylık bir süreçte tamamen açılacağını vesaire yazıyor. Buradaki coin dağılımlarını ve coin'in işlevselliğini görebilirsiniz. Diğer bilgileri okuyup okumamak size kalmış. Şimdi burada diğer bilgilerden size bahsedeyim. Kart koleksiyonu var. Topladığınız kartları vesaire burada görebiliyorsunuz. Ben mesela şu anda oyunda bir tane zafer almışım. Toplam iki yüz yirmi yedi kart gözüküyor. Bende ise bunlardan sanırım kırk iki, yüz on iki vesaire şeklinde kart türlerine göre dağılmış halde bulunuyor. Burada otuz sekiz sayfadaki tüm kartları görebiliyorsunuz. Oyunu gene buradan indirebilirsiniz. Cüzdanınızı bağlayabilirsiniz vesaire. Burada Open Packs dediğinde gene oyunda kullanabilmeniz için kart paketleri satılıyor. Onlardan alabilirsiniz. Oyunda da burada biriken kartları getirip buraya koyduğumuzda açabiliyoruz. Yani burayı zaten oyun üzerinden de açabiliyorsunuz. Buy Packs dediğinizde gördüğünüz gibi kart fiyatları yer alıyor. Rare, Epic, Legendary, Shiny vesaire şeklinde sıralamışlar. Burada istediğiniz adette parayla kart alabiliyorsunuz. İçinden çıkacak olasılıklar vesaire nelerin çıkacağı gene burada yer almakta. Şimdi burada market var. Markette alım satım yapabiliyorsunuz ve Star Store var. Önce alım satıma giriyorum. Burada sizi Immutable X üzerinden alım satım yapabileceğinizden bahsediyor. Star Store'ya girdiğinizde ise yine burada kartların fiyatları, buradaki birikmiş olan bir nevi itibar puanı diyebiliriz. Bununla birlikte yapmış olduğunuz birikimden buradan kartlar alabiliyorsunuz. Şimdi burada Immutable X'ten bahsetmiştik. Immutable X'in önemini ve onun nerede kullanıldığına değineceğim. Şimdi bu oyundaki tüm kartları vesaire Immutable X üzerinden alabiliyorsunuz. Immutable X'e girdik şu anda. Market immutable x nokta com vesaire her neyse bunun sitesindeyiz. Burada Immutable X'in desteklediği oyunları vesaire görebiliyorsunuz. Bizim oyunumuz zaten Dördüncü sırada. Buradan oyunumuza giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buradaki şu kart mesela Ethereum cinsinden fiyatı yer almakta. Buradaki kartın fiyatı mesela sıfır nokta sıfır yüz altmış yedi Ethereum şeklinde satılıyor. Kartları gene burada iyi derecesine göre vesaire sıralayabilirsiniz. Buradan fiyatına göre, buradan ise derecesine, atağına göre vesaire sıralayabilirsiniz. Mesela on altı ataklı bir kart almak istiyorsanız ödemeniz gereken fiyatlar burada yer alıyor. Burada mana seviyesi var dokuz, yani oyunda mananız dokuz olduğunda bunu kullanabiliyorsunuz. Bu sol taraftaki kartın atağı oluyor. Bu sağ taraftaki ise kartın canı oluyor. Burada yazanlar ise kartın özellikleri olabiliyor. Burada mesela diyor ki işte kartı koyduğunuzda iki atak verecektir vesaire. Burada başka kartlara bakalım. Burada mesela buna hiçbir şey yazmıyor. Buna basit şeyler yazıyor. Buna üç damage vuracağından vesaire bahsediyor diyebiliriz. Bunu oyunda tekrar göstereceğim. Şimdi burası Immutable X'in platformu ve gördüğünüz gibi bu oyun üzerindeki bütün kartların alım satımını burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya cüzdan nasıl bağlıyoruz derseniz Connect dediğinizde MetaMask üzerinden sizi Immutable X ağına geçiriyor. Burada Connect Wallet diyoruz. MetaMask üzerinden cüzdanımızı seçiyoruz. Onayladık, izin verdik. Şu anda cüzdanımız Immutable X ağı üzerinde kullanılabilir hale geliyor ve tekrar onaya basıyoruz. İmzayı vermeden önce bir fee için kontrol etmek istiyorum. Tekrardan cüzdanı bağlıyorum. Evet, şu anda cüzdan için imza veriyoruz. Verdik ve onaylıyoruz ve bu şekilde tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi MetaMask cüzdanımızı Immutable X ağına taşıyarak bu sitede izin verdik, imza attık ve artık bu siteye bağlanmış olduk. Buradan direkt Ethereum hesabımızı görüyor. Geldiğimizde bu kartın üzerine Buy Now dediğiniz zaman cüzdanınızda bulunan Ethereum ile bu kartı cüzdanınıza alabilirsiniz. Veya cüzdanınızdaki kartları burada satabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Burada inventory kısmında kartlarınızı görebiliyorsunuz. Deposit Ethereum diyebiliyorsunuz. Gene markete buradan geçiş yapabiliyorsunuz. Burada birçok oyun bulunuyor. Bizim şu anda incelediğimiz proje ise Gods Unchained projesi ve Immutable X'in önemini ve hangi alanda kullanıldığını burada görmüş oldunuz. Burada Ethereum üzerinden yapacağınız tüm işlemler sıfır fee olduğu için Immutable X ağı ile bu proje uyumlu halde çalışıyor diyebiliriz. Şimdi coin miktarına ve satış detaylarına vesaire değindik. Oyundan, oyuncu sayısından vesaire bahsettik. Şimdi size biraz oyundan bahsetmek istiyorum. Evet, web sitesi üzerinden ben oyunu zaten indirmiştim. Şu anda oyuna üye olduğum hesabımla giriş yaptım. Gördüğünüz gibi oyun tamamen kart oyunu. Burada işte toplayacağınız kartları vesaire görebiliyorsunuz. Gene işte workshop var. Burada kart destenizi kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Oyundan kazandığınız kartları mana seviyesine göre dizebiliyorsunuz. Burada birinci seviye mana iki, üç, dört, beş vesaire diye gidiyor. Kart destenizi kendi istediğiniz kartlara göre oluşturabiliyorsunuz. Bundan mesela beş tane var. Tüm destenizi bundan dizebilirsiniz. Tamamen size kalmış diyebilirim. Ne kadar çok aynı karttan koyarsanız o kartın gelme olasılığı oyunda artacaktır. Şimdi arena kısmı var.
Arena kısmından oyunda savaşlara vesaire giriyorsunuz. Market kısmında kartları gene gösterdiğim şekilde Immutable X üzerinden alabiliyorsunuz. Burada Open Packs'ten işte kartlarınızı vesaire açabiliyorsunuz. Burada save diyelim, çıkalım buradan. Open Packs'te gördüğünüz gibi bizim mesela bir kart destemiz var. Bunu buraya getiriyoruz ve şu anda sizle birlikte bir kart destesi açıyorum. Evet, şu anda kartlar çıktı. Tek tek kartları açıyorum. Bu mana seviyesi dört, iki, iki, dört, üç şeklinde sıralı. Bu kenarı mavi olan kartlar daha iyi, daha zor çıkan kartlar diyebiliriz. Bu şekilde son kart paketimizi de açmış olduk. Şimdi arenaya tıkladığınızda burada destenizi diziyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Daha sonra play dediğinizde oyun başlıyor vesaire vesaire işte. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Eğer oyunu oynamamı, incelememi istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Bir oyun serisi olarak bu videoyu çekebiliriz. Şu anda sadece projeyi nasıl alabileceğinizi, ön satış detaylarını ve projenin ne olduğunu, yani bize ne vaat ettiğini, ne tarz bir proje olduğunu vesaire anlattım. Bu bir proje inceleme videosu olduğu için videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi oyun oynamak ben de istiyorum fakat oyun inceleme olarak ayrı bir video çekebiliriz. Gerçekten oyunu görmek istiyorsanız ve incelememi istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Hemen oyunu oynadığımız şekilde ayrı bir video çekeceğim. Dediğim gibi şu anda saat beşi geçmiş durumda. Gece, hatta gece değil sabah oldu yani. Sizler için saatlerdir projeyi inceliyorum. Kurdum, tüm detaylarına değindim. Son olarak merak ettiğiniz konulara değinirsek dediğim gibi birinci aşama yüzde ellisi doksan gün sonra açılıyor, kalanı bir yıl sonra kademeli, bir yıl içinde kademeli daha doğrusu. İkinci aşamada ise doksan gün sonra açılma yok. doksan gün sonra başlıyor, bir yıl içinde tüm coinler açılıyor. Fiyat bence gayet uygun. Yatırımcılara falan baktığınızda ve Immutable X ile olan bağlantısını vesaire uyumunu düşündüğünüzde gerçekten çok uygun fiyat diyebiliriz. İnşallah bütün takipçilerimize çıkar ve alım yapabilirler diyorum. Gerçekten kazançlı olacağını düşünüyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Yeni videolarda ve yeni projelerde aynı şekilde N F T oyun serileri dediğim gibi istiyorsanız bunu kesinlikle yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Sizin için birçok N F T oyununu inceleyebilir ve oyun serisi yapabiliriz. Bunları yoruma belirtin. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.